Efendim tekrar hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda sizlerle beraber yayın programımıza devam ediyoruz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine yayın programımızı şekillendirmeye devam edip sizden gelen istekler üzerine şimdi şirketlerin analizlerine devam edeceğiz. Hem dün nasıl kapattık, bugün nasıl performans var, nasıl bir fiyatlama şu anda görmekteyiz, teknik manada neler değişti, neler değişmeli, hangi fiyatları izleyeceğiz, desteklerimiz, dirençlerimiz, yol haritamız ne olacak, bizlerin neler beklemekte önümüzdeki süreçte kısa özet bir şekilde tekrar son durumu aktarmak için hem de ulaşamayanlara temel matrix ekranlarını, matrix verilerini, aracı kurum dağılımları olsun, derinlik ekranları olsun, para giriş çıkışları olsun, hem bunları ulaştırmaya hem de şirketlerin tekniklerini değerlendirmeye, son durumu aktarmak için tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz. Yayınımıza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunu da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda şu anda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Ve bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da analizimize, videomuza başlıyoruz. Şimdi Astor'la devam ettiğimizde 55-25'lik bir haftalık kapanış gerçekleştirdiğimizi görmekteyiz. Biraz yavaş kaldı yatırımcısı bu açıdan biraz şikayetçi. Yani biraz yavaş yavaş ilerliyor. Teknik manada tabii ki bir engeli olmadığını sürekli ifade ediyoruz. Yine bakarız şimdi ama anlatırız ama yatırımcısının en büyük şikayeti biraz geri kalmış olması. Son zamanlarda borsa hareketlerine göre nazara bakıldığında şirket 43'lü 40'lı fiyatlardan şu ana kadar maksimum %37 yaptı. Yani aslında yine baktığınızda 40'tan 30, 40'lardan 56'lara kadar tabii bir dönüş var. %35 tabii ki biraz prim yaptı. Sonuçta endekse göre yine biraz bir performansı vardı ama şu anda zaten baktığımızda yani burada önemli olan konu şu, bakın. Birçok şirket daha bakın Astor'da şöyle bir durum var. Tamam belki yavaş olduğundan bazı yatırımcılar şikayetçi olabilirler. Olabilir ama o kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Herkesin beklentisine göre değişiklik gösterebilir. Ama şimdi bakın burada önemli olan konu şu. Astor yatırımcısı diğer başka bir nazaran bir şirketle kıyasladığımızda çok daha Astor yatırımcısı iyi yerlerde teknik manada. Çünkü Astor şirketi düşen bantta olan, hala engeller altında kalan, zayıf olan, yok şuraya kırsın, yok şunun üstüne atsın, yok ona yansın, üstü kapatsın, başaramadı, geri çekildi, kıramadı, eski fiyatları anlatamıyoruz Dediğimiz bir şirket değil ki teknik manada. Ya da uzun vadeli anlamda ya da baktığımızda mali anlamda sıkıntıları olan, mali anlamda bir çok var, mali anlamda çok böyle iyi olmayan enerji şirketleri sonuçta. Öyle bir şirket de değil Astor. Yani ne mali anlamda bakıyorsun, öyle yatırımcılar gibi mali anlamda kötü bir şirkete yatırım yapmamış. Yani teknik manada bakıyorsun. Öyle engelleri olan, negatif hale olan, daha düşeni bile kıramamış şirketlerden değil. Hem teknik hem temel anlamda aslında şanslı diğer belli başlı şirketlere nazaran kıyaslarsan. Önce bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda Astor uzun vadeli beğendiğimiz tabii ki şirketlerimizden, ülkemizin önemli şirketlerinden bir tanesi. Bu da net. Bunlar belli olan şeyler. Önce bunu söyleyeyim. O yavaşlık, yavaş gitti, hızlı gitti. O herkesin beklentisine göre değişiklik gösterebilir. Onu da ayrıca ifade edeyim. Bana sorarsanız teknik manada hala hiçbir bozulma yok. Yani şirket tarafından tabii ki de baktığımızda teknik bozulmanın olması için 47'nin altına salıyor olması lazım. Şirketin 44'lerin altında kalıyor olması lazım ki yani kısa vade orta vade bozulsun. Hiçbir şey yok. Şirkette hala böyle bozulmaya dair bir hareketlilik de yok. RSI tarafında baktığınızda herhangi bir negatif sinyal de görmüyorsunuz. Ne demektir negatif sinyal? Trendi belli. Yani var mı herhangi bir böyle bir trendde böyle bir oynama, aşağı yönde bir kırılım, biraz güç kaybı var mı? Yok. Şirketin trend oluşmuş mu? Oluşmuş. Trendi buradan ilerlemiyor mu? İlerliyor. Baktığında yine buradan dik bir trend var mı? Var. Doğru mu? O zaman başlayalım saymaya. Bakın burada trendler hala sürüyor. RSI'de hala herhangi bir atak aşağı yönü görmüyorsun. Burada bir kırılım yok. Buraya doğru aşağı bir kırılım, aşağı doğru bir salma kendine yok. Demek ki hala bir çözülme sinyali yok 47'ye doğru. Doğru mu? Yine ayrıca baktığında 47 lirada bulunan desteğin üzerinde. Yine incelendi 44.345'te bulunan yatay destek seviyesinde üzerinde. Düşenini geçen haftalarda biliyorsunuz kırmıştı. Baskıdan kurtulmuştu. 20 günlük 50 günlük ortalaması var şirketin, onların üzerinde. Haftalık pivotu var üzerinde. Aylık pivotu var üzerinde. Bütün koşulların üstünde fiyatlamaya devam ediyor Astor Enerji. Farkındaysanız bu konuda hepimiz hemfikiriz değil mi? 9'da 9. Hala şirket yürüyor. Bu yüzden önümüzdeki dönemde de biz hala burada 47'nin altına inmeyen, hep böyle bir 50 lira 80 kuruş gibi fiyatların üstünde kapatan kalan, bu fiyatı değiştirmeyeceğim. Görüşümüz hala aynı olacak. Bunun üstünde kapatan kalan bir Astor gördüğümüz müddetçe herhangi bir şekilde zaten bir zayıflık, bir bozulma beklemediğimizi ifade edeceğiz. Biraz daha yakından izlediğimizde ise şirketimizin 54'lü fiyatlarını takip edeceğiz. Çok daha yakından izleyen varsa hani şirketi. Hani bu hafta da 54'lü fiyatları takip edeceğiz. Hani arada bir ekstra bir fiyat anlatıyorum size. 54'lerin üstündeyse zaten tahta hala mümkün olduğundan dolayı devam ediyor. Yani 59'lu fiyatlar yukarıda var. Yine 63 864'lü fiyatlar yukarıda var. 66 867 yukarıda var. Yani yukarıda 70'e doğru hep fiyatlar mümkün. 54'ü bu hafta izleriz. 47'yi önümüzdeki süreçte izlemeye devam ederiz. 58'de gap var. Orayı izleriz. Yeter ki bunların altına inmesin. Bir şekilde altına inmedikçe ama yavaş, yol çizgisi belli. Çizgiden çıkmadıkça bu yolcunun yolcusu. Ama yavaş, ama bir adım atar, ama iki adım atar. Kimi gün koşar, kimi gün düşer. Olur. Bunlar mümkün. Sonuçta yol bu. Her an her şey olabilir ama sonuçta yoldan çıkmadığın sürece herhangi bir büyük bir kazaya sebebiyet vermezsin. Çizgini koru.
Kimi gün sağ şerit, kimi gün orta şerit, kimi gün sol şeritten gidersin. Ortaya ayarlarsın bir şekilde ama dediğim gibi bu yolun yolcusu şu anda Astor. Hala teknik manada bozulması da yok. Olursa anlatırım zaten, her gün analiz ediyorum şirketi. Yine nasipse hafta içinde anlatırım. Ama dediğim gibi yani şimdi siz de görüyorsunuz zaten, anlatıyorum her şeyi nedenle birlikte. Siz artık zaten tabloyu okumasını da biliyorsunuz. Yani şu anlık bir şey sorun yok gözüküyor. Olursa ifade ederiz. Sorun nasıl anlarsın? 54'ün altına çözülür. 47'nin altına patlar. O zaman dersin ki bir şeyler değişiyor artık. O güne kadar devam. Alfas baktığımızda 333.9'luk fiyatlamada yatırımcısı hala bekliyor yani 7 ay oldu. Artık herkes fiyatları ezberledi zaten Alfas'ta 7 aydan beri herkes aynı şeyi görüyor yani artık yatırımcısı. Yani artık hiç fiyat izleyen var mı biliyorum ama hep aynı fiyatta çünkü Alfas. Kimi gün düşüyor, kimi gün çıkıyor. Hep aynı bölgede dönüp dönüp duruyor farkındaysanız. Tabii ki şirketin böyle uzun vadeli büyük bir endişesi yok. Onu da söyleyeyim, tamam gitmiyor ama hani gitmiyor demek şirketin negatif olduğunun anlamına gelmez. Bak gitmemek demek bu demek değildir. Ya da şirketin düşmesi demek bozulmak anlamına gelmez. Şirketlerin düşebilir ama bunu düzeltmedir. Şirket gitmeyebilir ama bu negatif olduğu anlamına da gelmez. Bakın şirket, bak bunu anlatıyorum yani bunları da bakın. Bu şirket hala uzun vadeli pozitif. Bak yolun yolcusu hala bir sıkıntısı yok. Trendi uzun vadeli 250'den geçiyor. 258'miş düzeltiyorum. 258'den geçiyor. 260'tan geçiyor. Üstünde. Var mı uzun vadeli bir sorun? Yok. Bak anlatıyorum bunları bir. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortalamasının üzerinde. Haftalık pivotu olsun, aylık pivotu olsun üzerinde. İyi, hoş, güzel zaten baktığınızda. Yine baktığınızda kısa vadeli anlamda kendine yavaş yavaş bir trend yapmaya da başladı şirket. Görüyor musunuz? Bakın şurada kendine bir trend yapmaya da başladı. Bu konuda hepimiz hemfikiriz. Ama bak aman kaldıramıyoruz. Ama 8. koşul, 9. koşul ve 10. koşul yerine gelmiyor. Yani 10'da 10 değil şirket. Tamam iyi hoş güzel bunlar kurtarıyor. 255 260 olsun. Trendin üzerinde işte 300'lerin üzerinde 310 hala üzerinde, tamam iyi hoş güzel ama şirket RSI'deki düşeni kıramıyor. Bugün var mı bir kırılım görüyor musunuz? Ya da şuradan bakın. Şuradan gelen düşeni kırabiliyor mu? Hayır. Ya da buradan gelen düşeni kırabiliyor mu şirket? Şuradaki baskı hareketin sonuna gelebiliyor mu? 350'deki hayır. Ya da yatay bölgede bulunan şuradaki bölgenin üstüne çıkabiliyor mu? Hayır. Değil mi? Demek ki şirket hala 350'nin üstüne çıkıp da 335 gibi fiyatların üzerine yerleşme konusunda istikrarı var mı? Bir kararlılığı, bir disiplinize edilmiş bir şekilde kapanışları, toparlama, para girişi tutunma. Buraya bu hafta kırdık sevgili dostlar diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Demek ki şirketin böyle tabii ki de koşulların yerinde oluyor olması demek de gideceği anlamına gelmiyor. Yani bekliyor yani. Bütün koşullar yerine gelmesi lazım. Bu da son kriter. Son kriterdeyiz. Çünkü bunun üstünde 400, 405, 445, 450 var en az. Bakalım bekliyoruz. 7 aydan beri bir baskı sürüyor şirkette. 7 aydan beri bir baskı var. Burayı kırarsa dediğim gibi şu 350'nin üstüne yerleşen 335'in altına eğer Alfas görürsek salmayan hareketleri bekleme olsun tabii ciddi olan önü açılacak ama hala böyle bir şey göremedik, bekliyoruz. Bakalım yapabilecek mi diye. Haftalar geçiyor, borsa gidiyor. 4300'den borsa 5200'e geldi. Hala Alfas yerinde sayıyor. Bir adım ileri, iki adım geri, üç adım ileri, iki adım geri.
Durum bu şekilde. Bu hafta da pek iyi haberler veremiyorum. Yani genelde şirket yine iyi de kurtarıyor ama uzun vadeli anlamda böyle kısa vadede, orta vadede sizin cebinize kar koyacak, biraz para koyacak tabiri caizse öyle anlatayım anlaşılsın. Bir teknik şimdilik yok. Olursa yarın tekrar nasipse ifade yine bakarız ederiz diyelim. Şimdilik benden bu kadar. Mutlu pazarlar. Efendim videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine gelen yorum, soru ve isteklere cevaplar aramaya devam ettik. Önümüzdeki haftanın yol haritasını çıkartmaya devam etmiş olduk. Yine olağan dışı bir gelişme olur da ortaya çıkarsa, yeni bir teknik bir değişim ortaya çıkarsa yine sizler için nasipse hafta içerisinde anlatmaya, aktarmaya, yine son durumu sunmaya devam yine ederim. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.